Ne yapıyordunuz Berra? Oyun mu oynuyorsunuz hep beraber? Barut, sen, köpekler. Ne yapıyorsun? Ha, iyileşmesi için ilaç mı yediriyorsun arkadaşına? Aferin benim kızım, aferin. Nasıl kızım, iyi mi böyle? Kendine oyun yeri ve oyun arkadaşları mı buldun?
Gel hadi.
Barut git hadi, bak arkadaşın seni çağırıyor, git. Hadi gider misin? Arkadaşın seni çağırıyor.
Bunu hemen dikiyor. Baba.
Geldi aşkım bak.
Otur Barut, sen de otur.
Arkadaşına ilaç veriyormuş iyileşmesi için.
Adını da bir odun veriyorum. Bir taş tane. Al bakalım, al bak. Gittim bunu yetiştiriyorum.
Gel kızım. Gel aşkım. Gel gel. Hadi fidan ekeceğiz kızım. Görüyorum seni, saklanamazsın. Şapkan nerede senin?
Zaten burada.
Bugün kızlarla fidan ekeceğiz. Fidan ekme etkinliği var. Hadi gel.
Asel sen de yürü babanın peşine.
Nereye ekelim diyorsun?
Ben şu odunların olduğu alt köşeye ekelim diyorum. Ceviz falan olabilir oraya bir tane.
Anne.
Gel.
Sakin olun. Şurayı alayım. Şuraya bir tane ekelim diyorum. Belki büyürse gölgesinde kamyona falan yaparız.
Evet.
Şuraya evi yapmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanda, bakalım. Dur kızım, şimdi burayı kazacağız. Barut.
<laughs> Su içiyor.
Orada su var oğlum, o suya mı kaldın?
Zeytin hayır oğlum. Hayır oğlum, bırak Asel'i bırak.
Güzel olur ya, gölge olur. Bir tane buraya ekelim, bir tane de oraya ekelim. Evi de buraya yaparsak. Gölge.
Evin ha, yerine.
Kazmayı getirsek iyiydi. İyice sıfıra mı yapayım bunu yoksa?
Yapma. Köklenir büyürse dışarı dökülmesin. Arsanın içine dökülsün.
Yanımıza aşkım.
Barut. Rahat bırakır mısın Asel'i?
Barut sen arkadaşın yanına gel Barut. Gel buraya.
Evet, zaten Asel senden korkuyor Barut.
Ben arkadaş değilim.
Barut'un arkadaşı değil misin?
Tamam anneciğim.
Barut arkadaş, sen abla mıydın?
Yedim.
Zeytin'i de çok seviyor musun?
Evet.
Köpeklerini çok mu seviyorsun sen?
<laughs> Nasıl kızıyor?
Tut öyle. Tut aşkım öyle, ben toprak dökeceğim, tamam mı? Zeytin uğraşma kızım ya.
Yalama Zeytin.
Cevizlerini yiyecek miyiz? İnşallah. Zeytin, bir işe yaramıyorsun, uzaklaş bari. Zeytin çık.
Zeytin. Geçer misin?
Elinle düzelt aşkım. Bu altlarını şuraya koy, toprakları böyle.
Hayır, yalama çocuğu.
Yalama.
Koy bunları da arka tarafına aşkım. Bırak sen onu önemseme hadi. Bu toprakları koy öyle.
Efendim anneciğim.
Şimdi çık üstüne biraz tep bunları. Sen hafifsin ya. Zeytin çıkar mısın oradan?
Neden?
Çok da fazla tepmemek lazım. Suyu çeksin içine diye. Ya Zeytin kalk oradan. Bir şey yapıyoruz burada herhalde, görmüyor musun? Kalk. Tamam.
Oh, tamam atamayacağım.
Yardım et aşkım, koy etrafına koy onu.
Das ist benim anlamadım.
Kardeş işte zeytinden korkuyor ki gelemiyor.
Ya Zeytin müsaade eder misin? Zeytin kalk oradan. Kalk oğlum ya. Bunların etrafını güzel korumaya almamız lazım. Şimdi su dökelim. İleride konuşuruz. Beraber ekmiştik deriz, tamam mı böyle? Gel. Ağaçları seviyorsun değil mi? Oksijen kaynağı bunlar. Meyve ağaçları.
Kızlarımla fidan ekmeye devam ediyoruz. Hem doğaya hem kendimize katkı.
Gidebilirsin Asel, sen de uzakta köpek. Git git git. Evet. Asel gidebilirsin.
Asel gel kızım gel. Zeytin sen git oğlum.
Zeytin. Zeytini görünce geri.
Kaybol Zeytin. Git hadi. Git çocuk gel.
Şu hırkanı ver bana. Heh.
Sana fidan diktik Zeytin. Asel gel. Asel gel. Aferin. Aferin oğlum.
Oo, aferin sana.
Tamam aşkım.
Asel bırakır mısın onları?
Bas aşkım. Asel bırakma onları.
Asel.
Baba dur.
Tamam dur.
Aferin. Babana git Asel, babana git.
Tamam.
Aferin.
Gel aşkım gel. Gel sen de gel Asel. Bas, basın.
<laughs>
Hadi basın. Asel de bassın bu tarafa. Sen bu ayağını indir kızım. Bu ayağını indirir misin?
Asel sen de.
Gel Asel sen de tut buraya bas. Zeytine korkmaya gerek yok. Bas hadi.
Bas ayağını bas. Ablan gibi.
Asel bassana buraya.
Zeytini görünce yapacağını unutuyor. Tamam.
Tamam aşkım çok güzel. Zeytin sen de mi? Zeytin'e bir de yardımcı olmaya çalış.
Zaten hangi yaptığın işte sana yardım etmiyor ki Zeytin. Bak bak bak.
Aynen. Kuyruğunda da.
Oğlum çık oradan.
Olmaz. Ben ne zaman bir yeri kazsam o gelir. Sonra ben bırakınca o kendi devam eder. Bugün bunların etrafını kapatmam lazım. Yoksa bu hep karıştırır buraları.
Zeytin biraz uzaklaş.
Baba yardım edeyim ya.
Evet aşkım et yardım et. Kız ona Asel, kız uzaklaşsın kızım.
Bakayım bakayım.
Kaldır.
Uzaklaşmıyor mu?
Tamam kaldırıyorsun.
Asel.
Kaldır babacığım. <laughs>
<laughs> Korkuttular bak.
Tamam.
Zeytini korkuttular.
Gidin Yedi. Geliyor bakalım.
Korkma Asel. Korkma kızım, o sana bir şey yapmaz. Zeytinden de korkma ama kuyruğunu da tutmayın bence. Kuyruğunu bırak, kuyruğunu tutma. Barutunu tutabilirsin ama zeytininkini tutma bence. Şimdi buraya, bu nedir? Kestane herhalde.
Anne.
Buraya kestane ekelim, kocaman olsun.
Yok yok yok.
Işıklandırırız 10, 15, 20 sene sonra.
İyi baba yok burayı.
Tamam.
Bir.
Dur kızım. Başka kestane var mı burada?
Yok.
Bu da kestane herhalde. Bunu ekelim. Koy onu suyun içine aşkım.
Hamak yaparız ileride.
Tamam. Bakalım. Bakalım bakalım.
İnşallah o günleri görürüz de.
Şöyle.
<laughs>
Çok güzel olur kestane.
Banyo yapalım hadi.
Ağacın içinde direkt.
Pıtı pıtı. Bir yaş düştü.
Ya bir zeytin durur musun oğlum? Dur.
Sizi yakın çekim yapayım. Bir bak bir bak.
Baba.
Hadi poz ver o zaman.
Baba.
Asel, Bera bırak bırak Bera.
Zeytin.
Ama banyo yapıyorum.
Kızım bu toprakları döksene içine hadi.
Öyle duruyor ki duruşa bak bir ya.
Banyo yapıyorum ama.
Hayır hayır, toprakları at dedim. Onu bırak, suyun içine bırak.
Senin diğer çocuğun gibi. <laughs>
Kuyruğum benim bu ya. Ayrılmaz ki. At içine böyle. Asıl sen de atabilirsin hadi. Sen de at toprakları içine.
Zeytine desen o yardım edecek, bunlar ediyor.
Eder eder. Heh, tut öyle. Toprakları at aşkım.
Bir bak ya, bir şuna bak ya.
Bunlara gübre de getirmemiz lazım. Kestaneyi daha sonradan aşılayabiliriz. Şu an yabani herhalde. Doldur kızım.
Yardım et, yardım et.
Asel sen de yap hadi.
Aferin, aferin.
Onda bir de var, bir de var.
O solacak aşkım, bir şey olmaz.
Buradan mı? Bu da gene. Ben ondan da.
Ya ama zeytin sen neden işimizi bozuyorsun? Hep aynı şey yapıyorsun.
Yapma kızım, yapma. O da...
Yapma aşkım, sen bu şey toprağı
Bak bak bak, sen ona kızıyorsun, o sana yatıyor sevsin beni diye. Gördün mü?
sev aşkım, sen de sevebilirsin Asel.
Aferin.
Sev sev.
Aferin Asel, sen de sev. Bak ablan seviyor. Hadi sen de sev. Aferin. Bak bir şey yapmıyor, gördün mü?
Dur kendi telefonundan çek. Ne istersen. Bir 10-15 dakikadır burada oynuyorlar beraber arkadaşıyla küçük hanım. Burada gölgelik bir yer yapmıştım. Berra da girmiş içeri.
Anne. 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 Hadi ilaç.
Asel.
Ya bak bak bak.
Asel sen ne yapıyorsun? Tavuklarla mı oynayacaksın kızım? Hadi oyna.
Al, al bakalım. Gidin.
Yakala tavukları Asel. Yakala onları, yakala.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ona gitmiyoruz ama.
Kızlarımın arkadaşları çok burada ya.
Ablası Beren Asel'in yanına gider misin? O korkuyor tek durmaktan.
Korkma kızım, korkma. Tutabilirsin tavukları. Tut, yakala onları Asel. Yakala kızım onları. Korkma korkma. O arkadaşlar sana bir şey yapmaz. Yakala tavuğu. Korkma aşkım, korkmana gerek yok. Korkma babacığım, korkma. Ablan seni kurtarır zaten hemen, bir şey olmaz.
Tamam.
Korkma kızım, korkma. Arkadaşını özledin mi kızım? Tamam Barut, tamam. Tut boynuna yapış aşkım. Tut.
Ha, geliyor Barut.
Hadi saklambaç oynayın Barut'la. Buldu mu seni?
Ebe ebe ebe.